Arkadaşlar herkese selam. Bugün 3 Ocak 2024. Mustafa Altuntuğ hocamızla beraberiz. Kendisini HemKursPlan sitesinden tanıyoruz zaten. Kendisi bize sonsuz desteklerini sunuyor. Zaten 3 yorumdan ikisi Mustafa Hoca'ya teşekkür oluyor. Plan hazırlarken bize inanılmaz katkı sağlıyorsun Mustafa Hocam. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Fatih Hocam, merhabalar.
Merhabalar. Mustafa Hocam'ın sadece kurs planı hazırlayan bir sitesi yok. Aynı zamanda ücret hesaplayan bir bölümü de var o sitede. Şimdi bugün hazır ücretler de açıklanmışken ben hem o siteyi tanıtalım istiyorum hem Mustafa Hoca ile tanışalım istiyorum. Arkadaşlar her kursun öncesinde hazırladığınız planlarda emeği olan Mustafa Hoca'ya da bir minnet borcumuz bu. Kendisini tanımanızı istiyoruz. Hocam buyurun sitenizi isterseniz ekranımızı paylaşarak hem arkadaşlarımız nasıl ücretlerini hesaplayacaklar bizi bilgilendirirseniz sevinirim Mustafa Hocam.
Estağfurullah hocam. Tabii bugün işte enflasyon farkının açıklanmasıyla birlikte biz de sitedeki verileri güncelledik. Yani resmi gazetede yayınlanmadı aslında maaş katsayısı henüz. O maaş katsayısı yayınlandığında fark edecek, çok cüzi miktarlar fark edecek. Yani şu anda bu hesap geçerli diyebiliriz işin doğrusu. HemKursPlan.com sitemizde birkaç farklı modül var usta öğreticilerin kullandığı. Ama biz şu anda ustaöğretici ve ücretli öğretmen maaş hesaplama modülünü tanıtabiliriz size. Hazır maaşlar artık hesaplama işlemleri başlayacakken.
Evet.
Burada zaten siteyi bugün akşam itibariyle güncelledim Fatih Hocam. İşte 2024 Ocak maaş katsayılarına göre hesaplanmaktadır.
Evet.
En önemli, yani usta öğreticilerden en büyük hata aldığımız yer şurası oluyor. Bizim sistem bu devlet ek ödeneğini, yani her 2 saate bir ödenen ek ödemeyi kendisi hesaplıyor.
Hı hı. Evet.
Yani diyelim siz 100 saate girdiyseniz 100 saat ham halini yazacaksınız yani.
Fiilen girdiğin saati yazacaksın.
Haricindeki
Fiilen girdiğin saatin üzerine devlet ödeneğini site hesaplayacak.
aynen site kendisi hesaplıyor. Bazen usta öğreticiler mesela 100 saat derse giriyor ama hesaplamaya 150 yazıyorlar.
Hı hı.
Bu kez yatan maaşla hesaplanan ücret farklı oluyor. Bu da tabii sıkıntı oluyor.
Evet.
Burada açıklama bölümünde her 2 saat için 1 saat ek ödeme otomatik olarak hesaplanır dedik zaten.
Evet.
Buna dikkat etsin arkadaşlar. Basit bir arayüz var hocam, Fatih Hocam. Daha önce kullanmışsınızdır.
Evet.
Çoğu usta öğretici arkadaş da kullanmıştır aslında.
Evet kullandım.
Burada bilgi girişi istiyoruz. Neler var? Ünvanı var. Ustaöğretici, ücretli öğretmen, emekli ustaöğretici olmak üzere. Şimdi ustaöğretici ve ücretli öğretmende SGK prim günü hesabı farklı oluyor biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden burada hangisi ise onu seçmeleri önemli. Emeklilerde SGK kesintisi farklı oluyor. Dolayısıyla bu hesaplardan hangisi iseniz onu seçmeniz gerekiyor.
Evet.
Öğretici olarak seçeyim örnek bir hesaplama.
Şimdi gelir vergisi yine aslında usta öğreticilerin zorlandığı bölümlerden birisi de burası. Yani brüt tutarlarını toplamaları lazım vesaire ama genelde zaten usta öğreticilerimiz %15'lik dilimin üstüne çok çıkamıyorlar.
Hı hı.
Ki zaten biz Ocak ayındayız. İlk yılın ilk ayı. Dolayısıyla gelir vergisini 15 olarak hesaplayabiliriz burada.
Evet.
Gündüz saat toplamı ve gece saat toplamı olmak üzere iki bölümümüz var. Biliyorsunuz 18'den sonra başlayan, hafta içi 18'den sonra başlayan hafta sonu da tam gün boyunca gece ücreti üzerinden hesaplanıyor.
Evet.
Gündüz ücreti de hafta içi 18'e kadar olan dersler. Buraya örnek bir saat olarak girelim isterseniz. Önce bir saat ücretini mi görelim, öyle mi yapalım?
Evet. Aynen hocam. Mustafa hocam, bir de burada arkadaşlar az önce siz de söylediniz ama arkadaşlar bizim şimdi 17'de dersimiz başlıyor diyorlar. 17'de başlayan ders gece olur mu diye soruyorlar. Yani buna hani çok defalar cevap verdiğimiz için gene de sizden de isterseniz bunun bir detayını öğrenelim.
Olmuyor hocam. 18'e basması gerekiyor dersin.
Evet.
Yani saat 18.00'a dersin bir bölümünün en azından girmiş olması gerekiyor.
Ya. Hı hı.
Akşam biz hani mesai bitimi gibi düşünüyor genelde usta öğreticiler işte 5'ten sonra falan diye ama yok.
Evet. Hı hı.
Bunun resmi olarak açıklaması net.
Hı hı.
18'den sonra başlayan dersler gece ücret üzerinden ödeniyor.
Aynen. Arkadaşlar mesela bizim halk eğitimde şu an arıcılık kursu var. Arıcılık kursu geliyor 5'te başlıyor ama ilk saati 6'ya değmediği için, yani 18'e değmediği için o ilk saatini gündüz sistem zaten e-Yaygın sistem bunu otomatik raporlaştırıyor.
Evet.
Raporlaştırdığı için de ücreti yapan halk eğitimde her kimse o geceyi gündüz zaten kendisi yazmıyor. O e-Yaygın'daki rapor ekranından alıyor. O yüzden de mesela bir saati gündüze denk geliyor, diğer saatleri geceye denk geliyor. Bunun da hesabı bu şekilde olmuş oluyor. O yüzden biz bir tane YouTube videosu yapmıştık. Gene Mustafa Hocam'la gene yaparız olması ileride. E-Yaygın'a girip saatlerinizi akşama, gündüze hani bakın orada. Hani Mustafa Hocamızın dediği saat 18 olayını dikkate alarak sayın, kağıda dökün. Sonra buraya gelip gündüz saatini fiilen girdiğiniz saatleri yazın arkadaşlar. Bir saate bakalım hocam.
Aynen. Bir ders saati yazdık. Gündüz ek ders ücretini öğrenmek istiyoruz. Şurada DYK saati toplamı var.
Evet.
Bunlar destekleme yetiştirme kursları. Mezunlara yönelik biliyorsunuz halk eğitim merkezlerinde üniversite hazırlık kursları açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde ise kursunuz %100 artırımlı ücret alıyorsunuz. Eğer DYK kursuysa burayı doldurmanız gerekiyor.
Evet.
Yani mevcut saatimizi aylık toplam saati yazmak lazım aslında. Ben sadece bir saat ücreti görelim diye bu şekilde yaptım.
Evet.
Hesapla butonuna basıyorum. Sistem hesaplıyor. Burada brüt tutarı veriyor.
Gece olmadığı için, DYK olmadığı için onlar sıfır gözüküyor. SGK kesintisi gözüküyor. Gelir vergisi asgari ücrete kadar muaf. Zaten burada da parantez içinde belirttik.
Evet. Evet.
Asgari ücreti geçerseniz eğer geçen kısma gelir vergisi yansıtılıyor. O yüzden sıfır. Damga vergisi yine aynı şekilde brütü asgari ücrete gelene kadar, yani şu anda 20.002 lira 50 kuruş. Brüt aldığınız ücret, yani şu en üstteki, oraya gelene kadar damga vergisinden de muafsınız.
Hı hı. Evet.
Bu da yok. Ve ek ders ücreti en son gelen zamlarla hocam 91 lira 61 kuruş olarak, yine söylüyorum maaş katsayısı henüz yayınlanmadı.
Evet. Hı hı.
Biz verilen orana göre yaptık. Ama çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum. 91.61 olmaz da 91.60 olur.
Evet.
Ya da 91.62 olur.
Mustafa Hocam bir de gece saatini hesaplayabilir miyiz? <clears throat>
Gece saatini de hesaplayalım. Gündüzü 0 yapalım. Gece saatine toplam 1 diyelim. Yine en azından bir ders saat ücretini öğrenmiş olalım. Başka bir değişiklik yapmıyorum.
Tamam.
Hesapla dediğimde bu kez gündüz brüt tutar yok, gördüğünüz gibi değiştirdik.
Evet.
114.13 gecenin brüt tutarı ve kesintiler sonunda 98 lira 15 kuruş olarak net elimize geçen asgari ücrete kadar, yine bunu özellikle üstüne vurgu yaparak söylemek istiyorum.
Hı hı.
Asgari ücrete kadar elimize geçecek net tutar 98 lira 15 kuruş oluyor.
Evet. Mustafa Hocam bir de arkadaşların hani çok sorduğu sorular işte 8 saate girersem, 6 saate girersem, Ocak ayı için söylüyorum Mustafa Hocam.
Evet.
Şöyle bakmıştık bir önceki videoda, burada da bakalım. 5, 10, 15, 20, 23 gün var ama birisi yılbaşı tatili diye gidiyor.
Hı hı.
22 güne denk geliyor.
Evet.
22 günü de 8 ile çarptığımızda 176 saat yapıyor. 176 saat gündüz giren bir arkadaş ne kadar ücret alacak bu ay inşallah Mustafa Hocam?
Yine hesaplayalım hocam. Yine ustaöğretici üzerinden hesaplıyorum.
Evet.
Gelir vergisi ilk ay zaten 15. Aslında sürekli %15'ten hesaplayabilirler son aylara gelene kadar.
Evet.
Şimdi burada gündüz ders saat ücretine 176 mı dedik Fatih Hocam?
Evet hocam. 176.
Evet, 176 saat giriyorum. Gece saatini 0 yapıyorum. Hesapla dediğim zaman 28.121 bu brüt.
Evet.
Kesinti olmayan hali. Aşağı doğru iniyorum. 3937 lira SGK prim kesintisi oluyor. Şimdi artık bu alınan ücret asgari ücreti geçti.
Evet.
Yani artık şu mevcut ücret asgari ücreti geçtiği için %15 gelir vergisi yansıtılıyor.
Evet.
Yine brütü asgari ücreti geçtiği için 20.002 lirayı geçtiği için Damga vergisi yansıtılıyor ve net elimize geçecek rakam şu an itibariyle 23.045 lira 70 kuruş.
Evet. Arkadaşlar tabii burada Mustafa Hoca'nın videonun başında söylediği olay devreye giriyor. Bu Ocak ayı için konuştuğumuz bir rakam. Mesela açtı diyelim olur ya %15'i geçti.
Evet.
Mustafa Hocam bir de o rakamı gösterebilir miyiz? Full alan birisinin.
Tabii 110 bin liraya kadar, yani brüt, bu kadar ayrıntıya girmesem mi acaba, girsem mi bilemedim.
Yok yok hiç girmeyelim.
Yani tamam, yüzde yirmi olursa hesaplayalım.
%20 olursa ben şöyle diyorum. En fazla ne alırız en az ne alırız davası.
Tamam. %20 olursa eğer gelir vergi diliminde %20'lik dilime girdiysek
Hı hı.
maaşımız 22.686 lira 57 kuruşa düşüyor. Yani gelir vergisi oranımız artıyor.
Yani
Şu gördüğünüz oran artıyor.
360 lira gibi bir rakam aşağı indi. Yani vergi dilimi artarsa 360 lira daha az para alacak.
Evet. Evet.
Yani o da şöyle bir dava. Arkadaşlar full aldığınız zamanlarda 23.000 ile 22.600 arasında giden bir ücret alacaksınız. İşte katsayılar değişir. O olur, bu olur. Bunların arasında oynayacak. Zaten buraya bir yerde yazmıştır.
Evet.
Evet, yapılan hesaplamaların resmi bir geçerliliği yoktur. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir de polemik yaşıyoruz.
Tabii.
Bu da üzücü oluyor. Ya mesela bizim kuruma gitmişler, demişler ki Fatih Hoca hesapladı. Şu kadar çıktı, sizin hesabınız şu kadar çıktı. Şimdi sen vergi diliminden bahsetmezsen, sen şundan bundan, bir de saatlerini tam düzgün bakmak çok önemli. Şimdi sen bir kurs açıyorsun 160 saat diyorsun ama o Ocak ayına sadece 60 saati denk geldiyse 160'ı burada hesaplattırman doğru olmuyor.
Evet.
60'ını burada, 100'ünü Şubat'ta hesaplattırman gerekiyor.
Doğru.
Bununla alakalı da dediğim gibi videolar var. Bir videoda Mustafa Hoca ile inşallah sözünü alalım, çekelim. O e-yaygından saatlerimize bakalım detaylıca.
İnşallah.
Bu maaş konusunda özellikle çok merak edilen bu konuları netleştirelim. Hocam çok az zamanımız kalmış durmaya. Fakat ben istiyorum ki HemKursPlan hakkında bize gerçekten hani size minnettarız bu konuda. Şu site niye ücretsiz?
Estağfurullah.
Kısa bir bilgi verin. Bu da <laughs> diğer videonun konusu olsun. Niye ücretsiz yapıyorsunuz Mustafa Hocam bu siteyi?
Yani dua alalım diye ücretsiz yapıyoruz Fatih Hocam.
Helal olsun size.
Yani ilk başladığımızda biliyorsunuz ücretli bir muadili var.
Evet.
Gerçi muadili de sayılmaz. Yani biz bunu çok ileri pozisyonlara getirdik. Şu andaki modüllerimiz, yani işte bu maaş hesaplama olsun, Türkiye geneli bütün halk eğitimlerin aktif kayıt alan kurslarını listeliyoruz.
Hı. Evet.
Vatandaş daha kolay ulaşabiliyor. Hatta bununla ilgili farklı projelerimiz de var, devam edecek.
Hı hı.
Bunu epey geliştirdik. Ama neden ücretsiz? İlk yola çıkarken biz ücretsiz olacağız dedik. Sözümüzü de yemedik Fatih Hocam.
<laughs> Hoca,
Ve ücretsiz olmaya da devam edeceğiz.
Mustafa Hocam aslında bu sözünün aksine Kayserili. Yani aslında Kayserili olunca <laughs> Kayserili olunca biraz daha işin farklı olması gerekiyor ama Mustafa Hocam gerçekten bizim arkadaşlar da dediğim gibi çok minnettar size.
Evet, Kayseriliyim, evet.
Ben onların nezdinde de teşekkür ediyoruz. Yani özellikle bir kurs açarken elimiz ayağımıza dolaşıyordu. Şu anda önemli bir iş yoğunluğunu yani üzerimizden aldı diyor. Sağ olun, Allah razı olsun. Bir de hocam sizin bir YouTube kanalınız da var. Oradan da video paylaşıyorsunuz sanırım. Onunla da alakalı bilgi verebilir misiniz?
Evet. YouTube kanalında da genellikle modüllerin kullanışıyla ilgili videolar yayınlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani şimdi önceden iletişim bölümünde telefon numaram vardı. Fatih Hocam hatırlar mısınız bilmiyorum ilk bölümde.
Hı hı. Evet.
Çok fazla aran. Aynı zamanda öğretmenim ben.
Hı hı.
Yani dersteyim, derste olduğum dönemlerde falan.
Hı hı.
Çok fazla aranıyordu. Bu YouTube videoları bizim için bir şey oldu. Yani güzel bir yardımcı oldu. Sizin çektikleriniz de aynı zamanda siz de incelediniz bizim siteyi. Daha önce nasıl plan hazırlanır vesaire.
Hı hı. Evet.
Yani biz de en azından bunu siteye de entegre ettik ki hani orada plan hazırlayacak bir insan ilk defa hazırlıyorsa bunun nasıl hazırlandığını adım adım anlatan videolar çektik.
Hı hı. Evet. Bir de
Sizinki biraz daha böyle soru cevap bilgilendirici tarzda. Benimki de biraz da böyle modülleri inceleyici. Yani nasıl ilerliyor adım adım anlatma anlamında videolar yayınlıyoruz orada.
Evet. Mustafa Hocam bir de Facebook'ta da bir grup var galiba. Oh hangisi sizin?
Hocam ben kendi şahsım adına hiçbir sosyal medya kullanmıyordum.
<laughs>
Ta ki bu web sitesine kadar. Şimdi Facebook'ta evet Türkiye Geneli Halk Eğitim Merkezleri Paylaşım Platformu diye bir platformumuz var.
Hı.
Eğitim Sanatçıları ve Usta Öğreticiler diye bir başka grubun yöneticisiyim aynı zamanda. Instagram'da Usta Öğreticiler sayfasının yöneticisiyim. Orası da bize ait. Yani sosyal medyayı da biliyorsunuz sürekli ilerleyen, gelişen bir şey.
Evet.
Biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Elimizden geldiği kadar çünkü bilgilendirmemiz gerekiyor bu mecralar üzerinden de.
Tabii.
Bu şekilde elimizden geleni yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Hocam. Yani gerçekten dediğim gibi siteniz çok işe yarıyor. Özellikle Facebook gruplarına ben de video çektikçe linklerini atıyorum. Ama elinizden gerçekten çok teşekkür ettiğimizi bilin. Arkadaşlarına minnettar olduğunu bilin. Tekrar yeni videolarda da görüşmek üzere diyelim. Süremiz de az kalmış.
İnşallah, inşallah hocam zevkti benim için de. Ben teşekkür ediyorum. Umarım yani bir kişinin bile işini kolaylaştırıyorsak ki öyle olduğuna inanıyoruz. İnşallah onlar da dua etsinler. Başka bir derdimiz yok yani özetle.
Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Hocam. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkesin de görevinde başarılar diliyorum.